Ya dur oğlum. Sakin Mesut.
Abi dur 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 abi bir saniye tamam.
Burası mı Ali?
Tamam tamam burası. Abi bir sakin ol.
Ya Mesut bir sakin kardeşim. Geldik alacağız Selin'i. Allah aşkına bir dur.
Ya ne durması ya? Niye duruyoruz?
Abi abi abi.
Mesut. Selin'in de güvenliği için usta, tamam mı? Arkadaşlar kontrollü bir şekilde giriyoruz.
Abi, abi polisler.
Hemen kız alıp çıkıyoruz. Hemen.
Tamam abi. Abi gelenleri ne yapacağız peki?
Oyalayabilir misiniz?
Çatışacak mıyız abi?
Lazımsa çatışacaksınız.
Hayır, öyle değil. Doğrudan ateş etmek yok. Kimseye zarar vermeden. Tamam mı? Anladınız mı? Bize on dakika kazandırsanız yeter. Anladılar mı Uğur? Bir şey desene.
Anlar abi. Merak etme sen.
Uğur yardım et.
Geldiler lan burnumuzun dibine kadar.
Ee, ne yapacağız?
Polis kıpırdama! Gel lan buraya, gel! Gel lan buraya!
Abi,
gel, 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 gel şuraya! Nerede? Nerede lan, nerede?
Abi yemin ederim.
Abine başlarım senin, nerede lan? Buraya getirmişsiniz. Ne yaptınız lan ona?
Bitiyor. Yemin ederim bitiyor. Az kaldı.
Abi yemin ederim bilmiyorum.
Usta böyle olmaz.
Nerede lan? Nereye götürdünüz?
Mesut delirdin mi oğlum?
Nerede diyorum lan? Nerede? Nereye götürdünüz lan polis kızı? Nerede? Çatışmada geberdi gitti derim, kimseye de hesap vermem. Nerede lan? Baksana lan yüzüme.
Mesut yapma oğlum.
Tamam bırak bırak.
Usta böyle olmaz. Gözünü seveyim.
Görürüz şimdi olur mu olmaz mı? Nerede lan kız? Nerede kız?
Hayır.
Nerede diyorum?
Efendim? Konuşsana ya, kimsin?
Abi Allah aşkına bir nefes al. Halledeceğiz abi. Abi.
Karışmayın dedim size.
Usta bulduk. Selin bu.
Kaldır şunu. Alın götürün şunu Hakan.
Al.
Kim gönderdi bunu?
Bilmiyorum.
Abi yaşıyor işte sapasağlam.
Konum da var. Usta biz gittik.
Tamam hadi.
Burası sende.
Tamam tamam çıkın çabuk çıkın. Ya gidip bulun şu kızı, kıyamet kopacak yoksa. Hadi etrafı iyice kontrol ediyoruz arkadaşlar, tamam mı?